Sosyal medyada bir paylaşım oldu. Ardahan'a fil gelmiş diye.
Bir çoban o fotoğrafı paylaştı. Jandarma ekipleri Ardahan'da köşe bucak fil aradı.
Acaba sadece fili mi görmüş çoban?
Keşke gerçek olsaydı.
Fil alarmının adresi Çamlıçatak köyüydü. Bir çoban arazide fil gördüğünü öne sürdü. Haberi de bu fotoğrafla duyurdu.
Ardahan'ımızda bir fil görüldüğünü ifade ettiler.
Heyecanlandık haliyle.
Bölgeye giden jandarma önce çobanı buldu, sonra da gösterdiği noktada fili aramaya başladı.
10 kilometre civarlarında jandarma tarafından arama tarama yapıldı.
Her yer didik didik arandı ama ortalarda fil yoktu. Saatler sonra valilik olayın gerçek dışı, tamamen uydurma olduğunu açıkladı.
Maalesef yalan bir habermiş.
Filin Ardahan'da ne işi var?
Bir Ardahanlı olarak filimizin olmasını isterdim. Keşke gerçek olsaydı.